Ekrem Bey, Zinet Kara acil sizinle görüşmek istiyor.
Tamam söyleyin, geliyorum. Ulan bu işten de sıyrıldın mı senden büyüğü yok Ekrem.
Olmaz öyle şey e, Tansel Hanım. Ekrem Bey hak ettiği cezayı alacak. Baş gardiyanlığı sürdürebilecek bir memur değil o.
Ekrem Bey'in dosyasını inceledim Handan Hanım. Çok deneyimli bir memur. Daha önce e, koşulları zor olan birçok cezaevinde çalışmış. E, bütün mahkum tiplerini iyi tanıyor. Karşılaştığı hiçbir olay onu şaşırtmaz.
Ekrem Bey içerideki çeteye yardım ediyor. Osman Zeybek'e, sevgilisine. Ne kadar deneyimli olursa olsun. Hep kendi çıkarı için kullanıyor.
Ama yeterli kanıt yok ki.
Nasıl yok? Zinet'le Osman'ı buluşturduğuna ben ve Cengiz Bey şahidiz.
Cengiz Bey'le ilgili... Ne, neyse. Bakın, çok zor günler yaşamışsınız. E, Doktor Bey'in ölümü, sizin vurulmanız. Bence biraz duygusal davranıyor olabilirsiniz.
Tarık da böyle söylemişti. Duygusal davranıyorsun Handan. Ne oldu sonra? Vuruldu.
Ekrem Bey şimdilik görevine devam edecek. Ama ikimizin de gözü üzerinde olacak.
Size Cengiz Bey'le ilgili bir şey söyleyen mi oldu?
Yo.
Siz hiç Ekrem Bey'le konuştunuz mu? Güven telkin etmeyen birisi. Kendi çıkarı için her türlü yalanı söylemeye hazır. Karanlık bir adam.
Ekrem Bey'le tabii ki konuşmadım. Önce sizinle konuşmak istedim. Ya lütfen biraz sakin olun Handan Hanım. Bana güvenin. Ha? Birlikte çok güzel işler başaracağız cezaevinde. Tamam mı? Ee, o gemi maketi atölyesi işi başladı değil mi?
Evet, başladı. Bayağı da ilgi gördü. Kadın ve erkek mahkumlar bir arada çalışacaklar.
Ne o Ekrem? Kaçıyor musun benden? Korktun mu?
Aman Zinet Sultan.
Osman'ı göreceğim dedim. Bekliyorum bak. Dün için mühlet verdim sana, geçti. Bu gece de ayarlama. Eğer bütün buraları ateşe vermezsen bana da Zinet demesinler.
Aman Zinet Sultan yapma. Ortada bir şey yok. Savcı hanım akıllı kadınmış. Osman Bey'i çıkardı o kadar.
Bu gece Ekrem. Ne yap et, Osman'ı getir bana. O kadar.
İyi gidiyor.
Benim elim yatkındır.
Devam edin, kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok güzel olmuş Yakup Bey. Nasıl yaptığına bakacağım.
Peki.
Dün mahkemem vardı. Aldım cezamı geldim. Bir yere gitmiyorum. Hem sizi göremem değil mi buradan çıkarsam?
Niye benim haberim yok?
Nasıl yani?
Sen benimsin. Nasıl benden habersiz mahkemeye gidersin?
<laughs> Ay, ne diyorsunuz Yakup Bey? Bu sözler <laughs> ay, ilahi hiç güleceğim yoktu.
Sevmediniz mi? Sert böyle.
Ay, ay Allah'ım, ay ilahi Yakup Bey.
Ne oluyor burada? Lütfen yerinize geçin.
Ne istiyorsun?
Dün gece amcanı gördüm.
Vazgeç artık adamdan. İsmini verdin. Jandarmayı yok yere peşine taktın adamın.
Hiç aklımdan çıkmıyorsun. Bu kafam senden başka bir şey düşünmüyor. Bir şey var. Benden sakladığınız bir şey var.
Çok uzattın Cengiz.
Senin kaçmana izin verseydim hayatım değişecekmiş. Hata etmişim. Ne demek bu?
Git Cengiz. Bırak peşimi. Unut. Her şey ortada zaten. Bekir'den hamileyim. Bitti gitti.
Söylemesi kolay. Sabahlara kadar düşünüyorum. Olsun diyorum. Çocuk başkasından olsun. Tut kolundan. Evlen. Bırakma. Kaybedersen bitersin diye.
B bir, B iki, B üç, B dört koğuşlara.